Azana lola biswa khoriya nad terga şevdiya gole. Ve bira berbara bira Diyarbakır.
Yani iyi ki devam etliyim.
Teknik direktör değişikliğini nasıl buluyorsun?
Değişti mi şu an en son?
Şu an Serdar Bozkurt gitti.
He, Serdar gitti mi? Şükür yarabbim.
Mes
Her, Amedspor için her şey yaparız abi. Gerekirse canımızı bile vererek abi.
Abi valla on bir kişidirler, oynayacaklar. Başka bir şey yok yani.
Sana bir soru soralım. Neler hissediyorsun? Dem baş temaşevanên hêja, piştî demekî dirêj dîsa em li pêşberî we ne. Em li nava Sûriyê li Amedê ne, em ê ji tereftarê xwe ya Amedsporê tiştên ku rojane qewimîne em ê dîsa bipirsin. Şu an Amedspor teknik direktörü değişikliğine gitti. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, bence iyi oldu aslında. Yani puan kayıpları çok oldu. O- ondan ötürü yani değişiklik gerekiyordu bence.
Yani em dixwazin Amedspor were cihê pir xweş.
Hı hı.
Amedspor ji bo me her tiştê yani. Yani em dibînin tedî Bursaspor ırkçılık ew kir.
Evet.
Amedspor mesela tişkî wisa nekir. Ew ya ji bo me mesela tişkî xweş bû, mezin bû. Ama êdî em xwe nakin hevalê wa. Gerek tune. İcab nake yani. Amedspor ji vî aliyê de mesela pir xweş in. Evet.
Yani şunu da söylemek istiyorum. Ee, yani altı Şubat'tan bir ay sonra biz e, gittik onların sahasına ve yani herkes o olanları gördü. O yani ırkçılığı gördü. Ee, bu gerçekten çok yani üzdü bizi. Hani e, şöyle söyleyeyim, insani anlamda üzdü bizi. Yani deprem bölgesi olaraktan biz Bursa'ya gittik. Orada hani sular sahadaydı. Çok kötü bir atmosfer vardı. Yani çirkeflikleri falan yani anlatmakla yani bitmiyor. Yani kesinlikle bitmiyor. Ee, ondan e, aylar sonra ise biz İskenderun'u hani sanki bizim şehrimizin bir takımıymış gibi yani benimsedik ve bir arada bir maç oldu. Yani çok güzel bir atmosferdi. Mükemmeldi bu. Yani bu e, bir başka yerde bunu göremezsiniz. Yani iyi ki devam etliyim.
Ez Raşît Durmaz li Erzurumê me eslê xwe vir zanengiyê dixwînim. Erê.
Tu diçî maça Amedsporê?
Erê ez du hefte carê diçim maça Amedê.
Tu çawa dibînî?
Xwedê li gel tê Amedê li tenê nahêle Amed Sporê li baş e lê vekî Amed nikare bilêze. Yani erê xweş dilêze û tê lê nikare gola bavêje, lê nikare xelas bike, lê bo wê em pir xemgîn in.
Ee, Amedspor di vê navberê de Serdar Bozkurt teknik direktörê wî bû. Şand û Mesut Bakkal Tu vê çawa dibînî qerarek li cî bû yan na çi dibê çi dibêjî?
Ev qirara li cî bû xwezil serê sezonê li Serdar bişandana <laughs> yekî din bianiyana li Mesûd jî ez nas dikim yani zêde nas nakim lê lîgê de gele taximê baş dane xebatê. İnşallah Amedê jî bike şampiyon.
Yani xeyal e yan na şampiyoniya me?
Na ne xeyal e li em bawerin hê me dixin şampiyon Amedê em ê wê kupayê jî Kaptan Şemûzê Zerabûn.
Em dikar te nas bikin?
Ez Serhat Turan ji Wanê me vira zanîngehê dixwînim, psikoloji bölümü.
Kêfxweş im, spas dikim. Tu jî diçî maça Amedsporê?
Ez jî gelek diçime maçê Amedsporê, gelek kêfxweş jî dibim ji Amedê pir hez dikim. Amed ji futbolê wêdatir ji seva gelê Kurd ew ke birleşim gücü ye, yani bir birleşim gücüdür bizim için. Yani bir ortak paydamız var yani futbolun ötesinde siyasi bir şeyi de var yani bizim açımızdan. Ya teknik direktör değişikliğini doğru biliyorum yani sonuçta e, şey üst üste mağlubiyetler, beraberlikler olduktan sonra bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Yeni gelen kişiyi de tanıyorum yani Süper Lig'de şey Bursaspor'u falan diğer takımları yönetmişti. Güzel yönetiyor. Ben güveniyorum inşallah bu sene şampiyonluk gelecek bize.
Hangi ilçedensiniz?
Mardin Nusaybin ilçesindeniz.
Memnun oldum. Tanıyabilir miyiz sizi de?
Ben Cahit Nusaybin'in.
De o ligi de sırf Amedspor için takip ediyoruz ve diğer takımların Amedspor'a yaptığı e, ırkçılığı kesinlikle ve kesinlikle reddediyoruz ve kınıyoruz.
İyi. Sezonu nasıl buluyorsun? Böyle ya- sezonun ilk yarısını geride bıraktık.
Sezon her sene iyi başlıyoruz ve mecbur birinci olmamız gerekiyor. Birinci olmasak hiçbir şekilde çıkamıyoruz.
Hı hı.
Yani playoff'lar falan asla çıkamıyoruz.
Bize yaramıyor.
Ondan aynen bize yaramıyor. Birinci olduk mu olduk, olmadıksa da boştur yani. Bu sene de gene boş. Her sene boşa ümit bağlıyoruz. Ben kendim buralı değilim de ama burayı destekliyoruz.
Nerelisin?
Suruç.
Suruç abi. Suruç burasıdır abi.
Abi.
Uzak değil.
He, Suruç buraya bağlı yani. Geçen valla Urfa ile oynarken biz gene diyorduk hani Ahmet Ahmet ki destekliyorduk da.
Hı hı. Evet.
Yendiniz ama Urfa çıktı, Ahmet kaldı. Ne yapacağız bu işi?
Ee, Teknik direktör değişikliğini nasıl buluyorsun?
Değişti mi şu an en son?
Şu an Serdar Bozkurt gitti.
He, Serdar gitti mi? Şükür ya Rabbim.
Mesut, Mesut Bakal gelmiş.
Mesut Bakal. E, Mesut Bakal kök, yani iyi bir teknik direktör.
Şu an başladılar.
E, şu an başladı.
Antalya'da kamptadır. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ben Mesut Bakkal'ın önceden de biliyorum. Süper Lig'de de çok takımlara böyle teknik direktörlük yapmış ki iyi de bir teknik direktör. İnşallah toparlar da birinci de çıkarız ya. Playoff'lara kalmadan çıkarız inşallah. Yönetim olmuyor.
Hmm. Transfer olarak dedim.
Ya transfer, e transfer o sez, yani yönetim değişti o da transfer oluyor. Yalan mı?
<laughs> Sezonun ilk yarısına baktığımızda nasıl değerlendirirsin?
Abi son son haftalarda hiç iyi değildi. Yani ilk haftaları çok güzeldi. Son maçlarda artık hiç top oynamıyordular.
Eyvallah abi. Takım bizi çok kırdı abi.
Yani o top oynamıyorlardı. Öyle söyleyeyim.
Şu an size teknik direktör değişikliğine gittik. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Abi teknik direktörümüz şu anki iyidir.
Bence iyi bir şey yaptılar abi.
Şu anki teknik direktörümüz iyidir.
Mesut Bakkal'ı nasıl buluyorsun?
İyidir abi o bence. Yani tabii abi Süper Lig'de şey yapıyordu.
Geçmişine baktın mı hiç?
Kaç tane takımı kümede tuttu.
Biz kontrol ediyor abi.
En basiti Süper Lig'de. Öyle söyleyeyim.
Ee,
Ondan sonra mesela forvet transferi yapsa kanat. İki kanada transfer yapsa bir de on numara süper olur.
tam onu soracaktım sana.
Aha.
Kanat, forvet.
İki kanat bir de forvet bir, bir de on numara. Mesela Çekler Orhan gelse süper olur.
Valla galiba gündemde yok ama inşallah.
Biliyorum abi. <laughs> Gündemdeki olan Ömer Şişmanoğlu vardı. Bence o gelmese daha iyidir.
Sence Mesut Bakkal doğru bir tercih midir?
Bence doğru bir tercihtir.
Bence doğrudur.
Doğru bir tercihtir abi.
Neden?
Yani eh.
Neyini?
Abi adam insan bir insanın gözüne baktığı zaman anlıyor abi. Ben ona baktım, anladım abi.
Abi düşünsene bir de Türk mesela Amedspor'a kolay kolay bazı teknik direktörler var hiç gelmiyor. O adam Süper Lig'den gelmiş en basiti.
Mesela abi ben böyle bir şey söyleyeyim.
Bir de o yönden baksak daha iyidir ha.
Kastamonu maçında biz takımı gerçekten böyle çok hani liderlik maçıydı ya, destekleme için gitmiştik, şey yapmak için gittik abi.
Vallahi o gün ben Antalya'dan geldim ha.
Bak Antalya'dan beraber geldik abi.
Antalya'dan geldim yenildi.
Hayal kırıklığıyla döndük. Üstüne üstüne abi takımımız kalktı, bize trip attı orada. Biz hani kendi üzüntümüzü, şeyimizi belli ettik. Böyle şeyler olmaması için takımımızın daha güzel yerlere gelmesini istedik abi.
İnşallah. Son olarak neler söylemek istersin abi?
Abi inşallah bu sene çıkarız ya.
Abi Amedspor bizim her şeyimizdir.
Yani bu sene çıkmazsa artık boştur.
Amedspor her Amedspor için her şeyi yaparız abi. Gerekirse canımızı bile vererek abi. Yeter ki yükselsinler, kazansınlar.
Teşekkür ederim. Ha.
Bu hangi kanal?
Bu Amedspor'undur.
Amed Spor'un.
Futbol. Takip ediyorsun. Tamam abi. Sezonun ilk yarısını değerlendirdiğinde nasıl buluyorsun Amedspor'u?
Amedspor'u gayet iyi buluyorum. Bu sondaki maçlarda yenilmezse, bizi kahretmese daha iyi olacak ama bu ilkin iyi başlıyor, sonra başlıyor yenilmeye son takımlara.
Bak rakiplerimiz Kastamonu ve Iğdır böyle fıtır fıtır transferler yapıyor.
Aynen.
Hani bileniyorlar, hazırlanıyorlar şampiyonluk için. Bizim onlara karşı neler yapmamız gerekiyor sence? Yani hiç mi transfer yapmayalım?
Abi valla on bir kişidirler, oynayacaklar. Başka bir şey yok yani ya. Ciddi söylüyorum. on bir kişi şimdi kimi çıkarsan hani kaç yıl oldu yemin ediyorum o Erzurum senesi zaten kanser oldum.
Artık çıkmaları lazım. İkinci, ikincilik yakışmıyor ha. Bu halka yakışmıyor.
Ben o dönem bıraktım zaten takip etmeyi. Erzurum adamlar gitti lige çıktı ya.
Süper Lig'e kadar gittiler onlar.
Valla Süper Lig'e kadar gittiler adamlar.
O playoff'ta idman yurdudur nedir?
He.
Hepimiz iz- izliyoruz o maçı. <coughs> Gitti penaltılara kaldı, orada da yenildi.
Yani sıkıntı şeydir hani sona kadar geliyor, sonda bitiremiyor. Budur sıkıntı. Ama her zaman da sona kadar geliyor ha.
Birinci çıkacak. Yani sona kadar geliyor.
Ya playoff'tur ya bir şeydir. Ya bu sene olması gereken playoff'a da kalmayacak. Direkt birinci bitirmesi lazım.
Birinci olarak çıkmamız lazım.
Peki. Amedspor tam olarak mesela tarif etseniz duygu açısından sizin için ne ifade ediyor? Önce arkadaştan.
Abi valla halkımızın takımıdır. Biz, biz istiyoruz ki yensinler. Ee, ben tek değil, bütün Kürtler hepsi. Ben maça gidiyorum. Yanımda var Cizreli, işte Kızıltepeliler var yanlarında.
Aynen.
Ee, bu halkın takımıdır. Yani çıkması lazım. Bir şekil çıkması lazım.
Yani aslında bir sadece bir şehrin takımı da değil. Hani direkt e, bizim Güneydoğu Anadolu'yu bile temsil edebiliyor diyebilirim. Şırnaklıdır. Şırnaklı arkadaşım var, Vanlı arkadaşım var. Hepsi şey yapıyorlar mesela. Bandiler işte Amedspor'un maçı bu zandadır. Böyle bitmiş falan.
Bizden daha iyi takip ediyorlar ha.
Onlar bile cidden bizden daha iyi takip ediyorlar.
Sezon ilk yarısını değerlendirdiğimizde tabii ki ilk başta güzel bir başlangıç yaptık.
Hı hı.
Başarılı bir performans. Ama ondan sonra istediğimiz gibi olmadı. Hep ırkçı saldırılar, gittiğimiz deplasmanlarda hep saldırıya maruz kaldık.
Hı hı.
O yüzden istediğimiz gibi performansı veremiyoruz ve bu nedenle bir türlü Süper Lig'e çıkamıyoruz. O yanlıştı bence.
Serdar Bozkurt gitmemeli miydi?
Gitmemeliydi, kalmalıydı ki başarılıydı bence.
Hı.
Takımı çok güzel yönetiyordu. Hani seri galibiyetler de alıyordu ama yanlış bir karardı. Yönetimi ben doğru bulmuyorum. Yönetimin gitmesi gerekir.
Yönetime gitmesi gerekir.
Evet.
Peki Mesut Bakkal'ı nasıl buluyorsun?
Mesut Bakkal iyi. Yani iyi teknik direktör.
Verim alır mıyız?
Alabiliriz yani. Şimdi takıma da bağlı, ona da bağlı ama değişiklik olmasaydı daha iyiydi.
İnşallah alırız.
Bu sene şampiyon olacağız ama.
Ee, e, inşallah. Sence hangi mevkilere tam olarak transfer olmalı?
Sağ kanat, forvet.
Teknik direktör değişikliğine gittik. Nasıl değerlendirirsin?
Bence iyi oldu. Ee, Mesut Bakkal deneyimli ve tecrübeli bir insan, bir teknik direktör olduğu için inanıyorum ben açıkçası.
Verim alacağımıza inanıyorsun.
Yani en azından playoff'ta, playoff finallerinde iyi gideceğini düşünüyorum. Adam deneyimli.
Bizi playoff'a atma ya.
Ya en kötü ihtimalle diyoruz, en kötü ihtimal abi.
Tamam. Sence hangi mevkilere tam olarak transfer yapılmalı?
Bence forvetinin kötü olduğunu düşünüyorum. Forvet.
Hı hı.
Ee, onun dışında şey Diclan'ı çok beğeniyorum. Diclan Aydın. O Amedspor.
Amedspor'un forvetinde kimler var?
Uzun saçlı bir tanesi vardı. O tam hatırlamıyorum.
Belki İsmail Ünsal.
Evet, onu beğenmiyorum ben. Çünkü üç dört defa maçını izledim de pek böyle hani iyi olduğunu düşünmüyorum. Onun için bir santrafora sövsün, sıkıntı yok.
Adam bunu izlerken sana söver ama.
Canı sağ olsun. Ama şeye ihtiyacı var. Forvet'e ihtiyacı var benim. Artık çıksınlar. Sıkıldık vallahi beş sezondur. Bekliyoruz, artık çıkın bir üst lige. Biz de rahatlayalım artık.
Maçlara gittin mi hiç?
Evet abi.
Nasıl buluyorsun takımı?
Takım iyidir abi ama şeydir. Mesela ilk haftalar iyidir ama son haftalara sanki son haftalar Amedspor'un ruhu bitiyor ha.
Ruhu bitiyor.
Evet abi.
Biz bu arada teknik direktör değiştirdik.
Mesut Bakkal abi.
Nasıl buluyorsun?
İyidir abi.
Başaracak mıyız onunla?
Bursa, Bursaspor'u küme düşürdü abi, o bize yeter.
Ee, son olarak ne söylemek istersin Amedspor'la ilgili?
En büyük Amed.
<laughs> Spas.
Navim Ferhat ez Cizîra Botan im, li vir xwendekar im, Zanîngeha Dîclê.
Serçav. Qet çi maça Amedsporê?
Belê, maça borî em çûn.
Valla ya Soma'ya çûyî?
E.
Baş e. Ça dibînî takımê xwe?
Takıma me inşallah ew ser bikeve, İnşallah em şampiyon in. Em wile hêvî dikin, em wisa hêvî dikin.
Belê. Gava sezona nîvê sezona pêşîn dinêrî tu çawa dibînî takımê xwe? Genel değerlendirmiş bikî.
Ya û takıma me karê hê bêştir bileyzê. Çünkü îro ne ku Amedê tenê em bêjin temsîl dike, Cizîra Botan temsil dike, Batmanê temsil dike, heta em bêjin Qarsê, heta Hakkari'yê temsil dike.
Hı hı.
Bütünü hani bölge Güneydoğu, Doğu Anadolu, Bakur temsil dike.
Belê.
Em dixwazin ku ser bikeve, îsal be şampiyon kupayê bêne Amedê ji me re.
İnşallah.
Hêviya me ew e.
Ee, di vê navberê de me teknîk direktör degiş kir. Tu çawa dibînî vê?
Belê. Qevzeke gelek baş bû.
Gelek baş bû.
Erê Xwedê, qevzeke ji bo Amedê û ji bo gelê Amedê û ji bo em bêjin şopînerê Amedê, taraftarê Amedê gelek baş bû. Qevzeke gelek baş bû.
Te Serdar Bozkurt hez nekir.
Na, ev ê nehatî jî çêtir e. İnşallah wê jî çêtir bê.
Mesut Bakal. Tu yê çawa bibînî vî?
Yani em dibêjin inşallah wê ji me re, yani daxwaziya me ew e ku ser bikeve kupayê bêne Amedê. İnşallah ev ji me re bîne.
Peki tu kêmasiyê di nava takım da kîjan mevkiya dibînî? Tu dixwazî kîjan aliyê de transfer bê kirin?
Kişan alî de?
Evet.
Kişan alî de were. Defansa me ne baş e.
Defansa me ne baş e?
Eyvallah.
<laughs>
Defansa me biçekî xurt bikine.
İnşallah.
Û forvetê me jî biçekî degişkin.
Peki tu yani gava dibêjin Amedspor te ji bo te tê çi manê tu çi his dikî?
Amed navê tenê bes e.
Amed demek Güneydoğu'nun e, halkını temsil eden bir takımdır. İnşallah bu sene e, kupayı Diyarbakır'a getirecek. E, son zamanlarda alınan kötü sonuçların e, belki teknik direktör değişikliğine sebep oldu.
Hı hı.
Ama inşallah bu teknik direktörün gelmesiyle inşallah e, tekrardan ayağa kalkıp tekrardan liderliği alacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
Diyarbakırlıyız. Amedspor'u seviyoruz.
Hı hı.
Amedspor candır.
Hı hı.
Onu çok seviyoruz.
Maça hiç gidiyorsun?
Evet gidiyorum.
En son hangi maça gittin?
Ee, yenilmişti bir kere.
<laughs> Bu sene.
Onu e, bu sene yenildi.
He, Kastamonu'ya gittin sen o zaman.
Ee,
Ee, takımını nasıl buluyorsun?
güzel vuruyorum.
Bu sene şampiyon olur muyuz?
Oluruz.
Vallahi mi?
Vallahi oluruz ama.
Sence hangi mevkiye oyuncu transfer etmeliyiz?
Valla bilmiyorum.
Forvet, orta saha, defans, nereye?
Ee, forvet olabilir.
Gol atamıyoruz değil mi? Hep eksik kalıyoruz.
Ee,
Peki ne söylemek istersin son olarak?
kazanmak istiyoruz.
Her zaman.
Her zaman.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Îro li Amedê li nava Sûrê me dîsa ji alîgirên xwe yê Amedsporê Amedspor pirsî û fikrên wan girt. Ji bo em temaşekirin gelek spas. Dem baş.
Gelmiş sana. Söyle. Amedspor haktır, hak Amedspor'dur.